Merhaba arkadaşlar, Squid Game oynuyoruz. Yanımda Emel var.
Merhaba.
Emel'in Emel'e yalan attım bu arada. Taşımak yok.
Nasıl?
Şaka yaptım ya.
Hadi gel.
Neredesin?
Katıldım. Bak hadi.
Ha şu musun? Yerinde dur.
Zıplayayım. Zıplayayım. Ah çıktım.
Tamam yerinde dur bir. Yerin.
Kapıya gel, kapıya gel.
Tamam. Şuraya gel. Lan şu. Lan. Niye biz dans edemiyoruz?
Kalk.
Hadi sık lan kafanıza. Sıkın. Sıkın. Adam olun lan. Adam ol. Arkadaşlar ne dediğimi boş verin. Yanımda Emel var.
Hadi.
Emel konuş.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Kayıt edildi mi?
Kayıt mı?
Eşimin yanında Emel falan falan yazıyor ya. Sonra diyor ki yanında da parasız işi kayıt edildi yazıyor.
Kayıttayım yani.
Hayır, kayıt edildi ben. Herkes de öyle. Onu diyorum.
Hı. Seviyeni diyor. Kaç seviyesin lan?
İlk defa oynuyorum.
Bakayım da duyan. Dur dur. Bir mi?
Durmaz. Hep öyle oynuyorum ben.
Evet.
O Murat ben öyle.
Fırlatma lan. Adam ol lan. Hemen geçmeye bas.
Gösteren mi? Al. Hey Eymen. Nasılsın? Katıl katıl.
Hop.
Katıldın mı?
Arkadaşlar katılın.
Neredesin? Neredesin?
Numaran kaç?
Bilmiyorum.
Yukarıdan var.
dört yüz kırk üç yazıyor.
Ne?
Geldi.
Ben ortadayım.
Piksel piksel ya, görüyor musun? Bana yardım et. Birlikte olalım.
Hı. Dur dur dur.
Hadi. Gel.
Ne ne numara ne ona bakacağım, bekle. dört yüz kırk üç.
Gel.
Senin kurudum.
Gel. Ya. Sakın bir alsaydın ya.
Hepsi bunun için.
Seni kurtarsam. Yapma.
Ne? Sattın ha beni hemen. Ya bırak.
Etki var hatta.
Abi ama bunun yüzünden. Ama sen bu bir e, kendini öldür. Ama öyle değil. Yeşilde kırmızıda yürü. Mal. Arkadaşlar hepsi Emel'in yüzünden.
Niye?
Ya mal. İkide bir sana yapmaya çalışıyorum. O oradaki adam yapıyor. Sonra ben sana yapacakken bir kız yapıyor.
Ben seni kurtarmaya çalışıyordum ama maalesef.
Akış. O adam ne yaptı ya?
Hayır.
Ne? Dur arkadaş işte. Ünlü oldum he.
Hayır, davet etme. Zaten geliyorum. Teşekkürler, gerek yok.
Emel aynı olmayız bu arada.
Bak bir, bak oraya. Ben yok muyum? Bakayım.
Davet attı Emir. Aa, bu bok kurusu.
Sen kendinden adı, kendi adından bak.
Eymen bir yere.
Hayır, bende baskı gözüküyor arkadaşlar.
Bakayım tabletine.
Gel yanıma.
Lan hala adım gözüküyor sende.
Bak.
Eymen Mele.
En sonraki oyuna katılalım mı?
Tamam Emel gel.
Katıldım. Gözü.
Yanıma gel hemen.
Buradayım, zıplıyorum. Wow. Wow.
Dans etmek için bir şey yapamıyor muyuz? Hani dans edebiliyorduk.
Hayır, hayır. Sıradan ayrılma. Kaydediliyor herkese bak.
Ha, hani katıldın diyor. Oo, ben Roblox'u bir saat kırk beş dakikadır oynuyorum.
Hadi gelin. Eymen yanıma gelsene.
Adam ol lan. Adam ol lan.
Arkadaşlar kızlar kızlar el kaldırıyor.
Adam ol lan. Ya. Gelsene sen yanıma.
Geldim.
Ee, bak.
Hmm.
Ekranıma bak. Arkadaş ekranımda ne yaptım? Mı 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 mı. <laughs> Sizi söyleyeceğim ya.
Öyle mi? Snow Wizard. Neredesin Wizard? Gel buraya.
Na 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 na. Ne haber?
Sana niye bir şey?
Tanışalım mı? Seviyen iki fena değil. Ezine bak bir. Beş. Ay.
Anlatız. Tek anlatasın.
Adam ol lan.
Hayırdır?
Adam olacaksın.
Hayırdır?
Hayırdır?
Hayırdır ya? Hayırdır bize mi hayır? Bana el mi kaldı sen? Yapamazsın öyle.
Hayırdır?
Öyle bir sorun.
Bir kurşun değmedi. İki metreden iki metreden ıska, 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 ıska. Kapak sesi geliyor mu?
Hayır.
Bu arada gerçekten kapak.
Allah. Allah.
Evet sen ağlama.
Sen demiyorum.
Yine de ağlama.
Ama sen de al.
<laughs> Sen de.
Ben...
Ne diyorsun lan? Tırrek.
Arkadaşlar Galatasaraylı olan yorumları yazsın. Fenerbahçeli mi?
Bu arada arkadaşlar böyle bir şey söylemek istedim.
Beşiktaşlı mı?
Ee, Brawl Stars ile alakalı video atacağım. Her abonem beş kupa ya da on kupa olsun lan. Her like altı kupa.
Oo, Emel H. Emel H yazıyor birisi.
Hayırdır lan. Da da da.
Ben de.
Yazamadım. Hayır yazma. Aa, bu, hayır o benim arkadaşım. Bana katıldı o. O yüzden. O benim. Merhaba.
Haydır o benim ablam.
Evet keki. Hayır.
O piç kurusuna söyle. Onu arkadaşlıklar sileceğim lan.
Evet.
Sileceğim lan. Ha, sileceğim. Aa, hayır. Vurma. Aa, aa, vuruyor arkadaşlar. Aa, öldüm.
Yalan. Ben yanına hadi.
Numaran kaç?
Ee, üç yüz elli altı.
üç yüz otuz altı malı numarası.
Hayır, üç yüz elli altı.
Aa, burada mı?
Senin okuman yok.
Bakayım.
üç yüz elli altı işte.
Hı. Sen neredesin?
Ben ilk kapıdayım da. Ne yazmış adam? Emel hay. Hay yazdım. Adamın ismi ise benim de ismim ise. Oha.
Ben de senin yaşlarını çıkayım.
Sağ. Sağ bura mı? Neredesin Eymen? Ortadayım.
Ha, Emel Hidiyen kim? Göster o arkadaşını.
Bilmiyorum ki.
Emel Hidiyen.
Ah, hemen aklıma bir olay geldi. Anlatayım mı?
Arto.
Hadi gel Eymen. Adam nasıl kız? Ya hayır. Ay. iki yüz kırk iki dakika.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum. Ya biz etkileşim yapalım. Nasıl yapıyoruz?
Hemen üstümde sıkıyor.
Çıkmadı. Sen çok geridesin. Hayır yapma. Kurtarmaya geliyorum hemen. Ya yapma.
Burada zaten birisi var. İyi izliyoruz. Gelme.
Er Türk müsün kim yazdı?
Birisi ısınandı. <gasps> Birisi ısınlandı.
Adam herkesi ısındırıyor.
Artı hayır lan sana benim ablam.
Ben hayır. El el Türkmüş.
Neredesin diyor bir de. Sevgili olan istersen piç kurusu.
Eymen arkadaş. Ee, El el Türk müsün? Sonra Emel Türk müsün?
Ertuğ adam ol.
Evet hayır. Özür diyorsun.
Ertuğ adam ol lan. Piç kurusu.
Ee, bir şey söyleyeyim, nasıl?
Ertuğ'u göreyim ben ona gitmez miyim?
Uy, oyun bitti, kazandı.
Ertuğ, Ertuğ yanında mı?
Ama artık ben hiç görmedim ki.
Amına koydum. Aa!
Aha! Hadi. Ölebiliyorsunuz ona bak.
Aa! Uy!
Gerizekalı kardeşim. Eymen takım alalım.
Okey.
Hayırdır Eymen benim kardeşim.
Sus. Bana mandar.
Gel Eymen geçelim. Eymen geçsene. Eymen geçmedin. Seni gördüm bak sen.
Bana oş diyor piç.
Oyuncu. Ya neyi bin ettiniz?
Piç Ertuğ.
Niye?
Bana küfür etti lan. Oş dedi. Oş. Orospu çocuğu dedi.
Ya etmeyin. Ya ne ediyorsunuz? Kadına şiddet.
Neredesin? Sıra bende olsun diye seni ittim ya.
Ne kadar güzel. Gelemedim ki. Gelmişsin. Niye beni ettin? Neredesin?
Onu arkadaş olarak ekleyeceğim bağlantı.
Kimi?
Kim olacak Baba Pro?
He. Ne? Ay. Katıl. Hemen kapıdan gir. Aldı. Başladı. Karısı çakmak. Ya ben ne yapacağım? Ne çıktı acaba bana?
Kaydırakta beklersin. Ne? Aa, ben göremedim. Lan ne oldu? Bitirdim.
Ya kırdım ya.
Bitirdim.
Kafama sıkacak.
Kimin?
Yeniden anladım. Kim bana ateş ediyor ya? Niye bana vurdunuz? O sen niye havadasın?
Sana çıktı bana daire. Bana da daire çıktı, ben direkt böyle yaptım, bitti arkadaşlar.
Bana biliyor musun? Şemsiye sıktı şemsiye. Ve ne oldu?
V E.
Kaybettim. Sıkı. Ben geri de zanlandım. Burada param yokmuş. Bir milyar para verebilir misin Eymenko?
Kanalımın adı
Hemen gelsene şemsiye ya, dans edeceğiz. Gel. Ah! Kork. İkinizi istemediniz. Ben önce mama geri geldim. Arkanda bir ta, e, psikopat takip edecek.
Söyleyemiyorum. Hangi mal yaptı bunu?
İyi.
Kim yaptı? Hangi mal beni buraya attı lan? Hangi mal beni buraya itti? Ölüyordum. Kanalımın adı e,
Ne dedin adama? Ben YouTuber mıyım dedi.
Çatal var bir de.
Korkuyorum, tuvalete saklan.
Man adı. Kanalımın adı küfür değil.
Aaaa! Ey imdat! Nereden Eymen? Tuvaletteyim.
Ya niye isim söylemiyorum?
Ya ya öleceğim, öleceğim.
Tuvalette misin?
Gel lan gel. Tuvalette misin?
Öldüm zaten.
Bu mu seni öldürdü?
Tuvaletteki herkes beni öldürdü. Allah sizi beni. Tövbeler.
Neyi seçtiler?
Allah size belanızı versin.
İnşallah ya gerçek daha Erto inşallah gerçek hayatta ölürsün yazdım. Ama sansürledi. Her şeyimi sansürleyen o pis hursu.
Ablanı, ablanı öldürdü Eymen. Kim beni?
Biliyorum iyi yapmış. <laughs>
Eymen ablanı öldürdüm.
Ellerine sağlık. <laughs> Artık çok sevdim lan, adam gibi adammış.
Nerede öldü? Bakayım. Artı beni.
Wii.
Bandaj var ha, seni canlanabiliyordum. Canlandırabilirdim. Ama bak.
Y F L iki yüz otuz.
Seni öldüren.
Y Y F.
Ben atlayayım nedense.
Kaybedersin.
Ben atlayayım.
Sorry.
O kim?
U F L öldü.
Hı?
Baba Piro da onun takımında olduysa o da öldü.
Hı.
Baba Piro yok. O da öldü.
Kanka ben de öldüm. Yani üçümüz doksan. Yani üçümüz doksan dokuz geri oynayak. Arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Görüşürüz. Bye.